Güzel güzel. Evet. Çok güzel balık.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
Aldım aldım.
I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it.
Son anda
And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations.
bastı. Güzel boy.
Don't try to stop me, I exist to write my own story.
Yaklaşık herhalde
I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory.
aldım arkadaşlar.
I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
Evet dostlar. Günaydın. Bir turna avına geldik. Güneş az önce doğdu. Bakalım bugün neler olacak. Güzel bir av yapmayı diliyoruz. Umarım güzel görüntüler aktarabiliriz. Gece yağmur yağmış. Biraz yerler ıslak. Hava fena değil. Bugün neyle avlanacağız? Sürnüye S602 UL Dragon 1.7 ve Gremlin. Biraz atarın üstünde ama bunu denemeyi düşünüyorum. 02 P ip, 6 LB lider, çelik telimiz Gurza. Sen neyle avlanacaksın?
İsmini bilmedi. <laughs>
Z-Man Microgot, 3.5 gram zoka. Makinemiz de FS 800 Daiwa Crossfire 315.
Daiwa. Crossfire.
Hadi bakalım, bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Harika bir su var. Durgun. Çok güzel. Hadi bakalım, rast gelsin. Evet, su üstü.
Tam bir kurbağa gibi. Tam bir kurbağa gibi. Ama sanırım şu orta bağlantısını koparmak lazım. Bacakları biraz daha rahat salınması için şöyle bir atış yapalım. Evet, mikrobite, mikroşet 60 milim. Şöyle düzeltelim. Bulunduğumuz merada hem perch var hem turna var. Bakalım bize ne nasip olacak. Şöyle yumuşacık bir silikon. Aldım. Güzel güzel. Evet. Çok güzel. Acele etmene gerek yok. Ben de alırdım.
Güzel.
Oo.
Hoppa. Çok iyi. Çok iyi.
Dur oğlum.
Dur dostum. Hop. Evet.
Düşer düşer de.
Arkadaşlar gelişini hissettim. Yani gördüm daha doğrusu. Dur dostum.
Yemini çıkarıver.
Evet. Yem. Mikro. Shed. Mikrobite. Mikro shed. Evet. Çok güzel balık. Evet. İnşallah devamı gelir. Mikrobite Shakyworm'du galiba. Hadi bakalım. Gelsin mi? Gelsin mi? Gelsin mi? Geliyor o zaman. O zaman şimdi geliyor. Aldım. Aldım aldım. Oo. Ağaca sardı. Tamam, kurtuldu. Gel.
Tekinleniyor sanki.
Güzel güzel.
Acelemiz yok. Tabii çıkmazsa.
Nasip.
Şöyle dur. Son hamleyi yapacak illa. Geliyor.
Elimle.
Helal. Kepçe. Aha, ağzından çıktı.
İşte nasip.
Ağzından çıktı. Mikrobite Shakyworm. Ya bu da var ya, çok çırpınıyor arkadaş ya.
Düşüyordum vallahi az daha.
Dur dostum dur. Aç bakalım. Diş muayenesi yapacağım, açıver. Bir aç lan hadi.
Anne şöyle çıktı.
Tamam tamam tamam.
Şöyle çıktı.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. <laughs> Ne oldu?
Üstümüze gelmesin diye elimi tutuyorum.
Ha. Ben de elini ayağım boşaldı <laughs> zannettim. Evet, Mikrobite Shakyworm. Çok güzelsin.
Vallahi gidiyordum aşağı az daha.
Evet. Telefonunu ver.
Dur çekeyim ben seni.
Evet dostlar. Son anda bastı. Güzel boy. Yaklaşık herhalde 50 ya da 60 civarında.
60 60 olabilir.
Güzel.
Şunu şey edelim şuraya da.
Ava devam.
Şuraya.
Hadi be.
Bunu çekmemişim.
Hadi be. Yok.
Yanlış mı getirdim?
Yanlış kablo gelmiş.
Yani power bank. Hadi bak. Şimdi nereye geliyorsan da ya. Bir tane power bank.
Ha bu ne alaka ya? Evet arkadaşlar. Şarj kablomu unutmuşum. Çok güzel. <laughs> Ulan ya. Neyse. Olduğu kadar artık. Bundan sonra balık aldıktan sonra açarım kamerayı.
Efendim? Fark etmez ya, koyuver. Sonra hallederiz olmaz. Aldım arkadaşlar.
Adam döşüyor abi ya.
Çok iyi.
Allah.
Bak o kadar yem attım. Shakyworm. Shakyworm diyorum. Microbite. Microshad.
Oo,
İpi koparacaksın şimdi ya. Microbite. Microhead. Evet, balığımız burada arkadaşlar. Çok güzel boy.